Arkadaşlar merhaba. on sekiz Eylül iki bin yirmi bir saat yirmi bir sıfır sıfır civarı. Ee, bir süredir video analizler yapmıyordum. Ee, bugün de önemli gelişmeler olunca, e, kendi fikirlerimi, e, teknik analiz üzerinde gördüğüm düşüncelerimi sizlere de aktarmak istedim. Özellikle bugün içinde yıldızı parlayan Bitcoin oldu. Ee, tabii yükseliş trendine tekrar girince, e, Bitcoin'de yeniden piyasada e, birçok kişi tarafından dinlendirilmeye başlandı. Acaba seksen binlere mi gidiyor, yüz elli binlere yolculuğu başladı mı diye, e, birçok, e, görüş, e, piyasalarda hakim. Tabii ben, e, burada, e, kendi fikirlerim dahilinde, e, kendi analizlerim doğrultusunda altmış ve altmış dört bin arasındaki fiyatlanmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zira, e, bu bölgelerdeki, e, yükselişin son, e, evrelere doğru gelmesiyle birlikte özellikle indikatörlerde, e, bir, e, negatif görüntü barındırmasıyla birlikte ben, e, burada, e, biraz daha alış yönlü işlemlerde çekimser davranıyorum. Tabii bu, e, fikrimi ne zaman değiştirebilir? Özellikle, e, altmış dört bin seviyesinin bir hacimli kırılımıyla birlikte oluşacak bir, e, fiyatlanma buradaki düşüncemi, fikrimi benim değiştirebilir. Aksi halde, e, daha önceki piyasada uzun dönem trade eden birçok, e, trader, e, bunu daha iyi bilir. Bu dip tepe bölgelerde en çok tuzak atılan, e, bölgelerden biri olabiliyor. E, burada gördüğü altmış dört bin zirvesinin üzerine bir, e, fake atarak, bir pin bar atarak altmış beş, altmış altı, altmış yedi bin gibi seviyeleri gördükten sonra hızlı bir şekilde, e, satış yönüne doğru, e, ilerleyebiliyor. E, zira buradaki fiyatlanmayı öncelikle altmış dört bin üzerinde görmemiz bizim için önemli olacaktır. Bir diğer ikinci, e, yön alış için, e, değerlendirebileceğimiz bir durumda. Şimdi şuradaki bir dalga teoreminden sonra Elliott tarafında, e, şu bölgeyi, e, yine bir değerlendirebiliriz. Tabi burada birinci, e, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci dalga, ardından A, B, C düzeltmesi gelmiş ve şu an yeni bir <clears throat> Elliott dalgası bizim için, e, yükseliş için yapıyor olabilir. Bu da dört saatteki, e, negatif, e, görünümü, e, görünümün düzeltmesi olabilir. Bu düzeltmeden sonra eğer altmış dört binler üzerine, e, Bitcoin'in fiyatlanması çıkacak olursa bu da, e, Bitcoin'in yükseliş için, e, kendi tahminlerim ve analizlerim doğrultusunda daha sağlıklı bir, e, grafik olacaktır diye ben düşünüyorum.
Şimdi e, buradaki bir e, sonraki düşüş ne, hangi bölgelere doğru olabilir diye düşünürsek altmış bir binlerden bu fiyatlanma yaşanır, yani yaşanırsa diye düşündüğümüzde elli üç bin seviyelerinin e, burada da önemli bir destek olacağını ben düşünüyorum. Ancak şu an için e, bu bölgede bir trade yapmak, e, alış veya da satış yönlü benim için e, sakıncalı, e, prensiplerime aykırı. Buradaki kendi adıma fiyatlanmayı ben görmek istiyorum bir süreliğine. Şimdi bununla birlikte analizlerimize tabi tuttuğumuzda yine e, önemli bir e, destek fan çizgimiz var. E, bunun da yine altmış bir bin seviyelerinden e, şu şekilde altmış iki binlere doğru e, açılı gittiğini görebiliyoruz. Özellikle bu e, Bitcoin'deki fiyatlanma bu seviyelere doğru yaklaştığında iğnelenmelerin e, bu alan içerisinde artık çoğaldığını yukarı doğru görebiliyoruz. Bu da artık bizim için bu bölgelerde zayıflayan bir e, enstitü, fiyat e, enstrüman durumunu bize gösteriyor. Özellikle şu bazda e, yine bir trend çizgisini çektiğimizde dört saatlikte bir minör trendin kırıldığını ve bunun da yine bizim için destek fan çizgisinin altında fiyatlandığını, şu an için e, dört H zaman diliminde de e, kırk bir binlerden gelen ana trend e, yükseliş çizgisinin üzerinde Bitcoin'in fiyatlandığını ve bu aralarda bir sıkışma yaşadığını yine görebiliyoruz. E, bir önceki zirve olan e, altmış altı bin, özür diliyorum, e, altmış dört bin beş yüz ya da altmış beş bin seviyesi diyelim. Bu alan içerisinde yine e, bize önemini gösteriyor. Tabii bu bölgedeki yaşanacak bir kırılma birlikte e, fiyatlanma yine alt bölgelere doğru devam edebilir. Burada da yine trendi takip, e, trendin takipçisi olacağız. E, dolar endeksinin durumuna baktığımızda da tabii güçlenen bir e, dolar var ve bu güçlenen dolar e, güç e, toparlandıkça piyasadaki diğer bütün enstrü-, enstrümanlardan parayı çekiyor. Değerli metaller e, veya da euro dolar, e, sterlin dolar, e, gelişmekte olan özellikle ülke para birimleri veya da diğer e, gelişmiş ülkeler üzerinde tamamıyla bir e, negatif e, görüntü oluşturuyor. Ve bununla birlikte de son zamanlarda dijital bir varlık olarak karşımıza çıkan Bitcoin tarafında da e, bu e, negatif görünümü karşımıza sunuyor. E, bunu geçmiş videolarda da ben yine göstermiştim e, sizlere. E, özellikle dolar endeksinin doksan üç bin doksan üç nokta elli seviyesinin üzerine çıkmasıyla birlikte, hacimli bir şekilde çıkmasıyla birlikte önümüzdeki günlerde bu dolar endeksinin e, yükselişine e, bizim için bir işaret ediyor. Bu yükselişle birlikte de negatif etkilenecek işte yine saydığım değerli metaller ve diğer döviz çiftleriyle birlikte Bitcoin'de e, bir miktar kar satışının olacağını ben düşünüyorum. E, dolayısıyla bu bölgelerde e, dolar endeksi bizim için de yine önem arz ediyor. Bu seviyede özellikle anlık olarak dört aylık zaman diliminde doksan üç yetmiş bir seviyelerinin takibi bizim için önemli. Burada bir formasyon var. Bu formasyon kırılımıyla birlikte bir geri düzeltme şu alanda yaptığını görebiliriz. Tabii bu formasyon boyu, boyutu kadar da bu fiyatlanma eğer e, dip bölgelere doğru bir geri çekilme olacak olursa bunun da bir alt e, kırılımını aldığımız zaman yine e, hedef fiyatın e, doksan üç otuzlar e, olacağını veya da bu, bir, bu, bu seviyenin bir altında doksan iki doksan seviyesinin olabileceğinden ben e, kendi adıma söz edebilirim. Bu da kısada yine altın tarafında bir toparlanma, e, dövizler tarafında bir toparlanma ve Bitcoin tarafında da e, altmış sekiz bin yetmiş bin e, seviyelerine doğru bir fiyatlanmayı getirebilir. Ancak e, buradaki görünümün riskli olması itibariyle e, yani bu alanda özellikle boğaların güçlü olması itibariyle e, diğer işlemler yönünde herhangi bir alış yönlü işlemi bir süre kendi adıma yapmamayı ben e, düşünüyorum. Ayrıca şurada yine bir değerlendirmeye tabi tuttuğumuzda buradan geçen bir trend çizgisinin de yine aynı şekilde e, kırıldığını görebiliyoruz. Şimdi bu kırılımla birlikte e, Twitter tarafında bir altın analizi de paylaşmıştım ben. Özellikle <clears throat> bin sekiz yüzlerden yaşanabilecek bir satışın e, gelme potansiyelinin yüksek olduğunu, burada da yine dolar endeksinden aldığımız e, ters korelasyon e, sinyal desteğiyle, desteğiyle e, değerlendirdiğimi ben e, Twitter'da açıklamıştım, açık, açıklamıştım sizlere. Geçmişe yine baktığımızda e, tabii canlı işlemi de burada sizlerle ben paylaşmıştım. bin sekiz yüzlerden özellikle verdiğim nokta atışıyla birlikte çok güzel bir e, kar e, bizlere de sunmuş oldu.
<clears throat> Evet, bunu da on üç Ekim tarihinde burada telefondan aldığım görselle birlikte özellikle bin sekiz yüzlerden geçen destek fan çizgisi aynı zamanda da dört H zaman grafiği içerisinde buradan geçen satış trendinin direnç çizgisinin kesişmesiyle birlikte bu alan bizim için güzel bir sunum oldu diyebilirim. Son olarak da dolar Türk lirası grafiğini değerlendirdiğimizde özellikle bu ay için hızlı bir fiyat şokuyla bizleri çok şaşırttı diyebilirim. Aslında bu fiyatlanmayı tabii ki bekliyordum ama daha çok Aralık, Ocak, Şubat aylarında böyle bir fiyatlanmanın beklentisi içerisindeydim. Ancak bu biraz daha erkene çekildi ve bizi buralarda çok şaşırttı ve daha önceki yaptığım analizlerde de beni yanılttı diyebilirim. Özellikle e, dolar Türk lirasında ben bir e, normale dönme sürecini bekliyordum. Olan siyasi gerilimlerle birlikte e, özellikle buradaki e, destek fan çizgimizin de kırılımıyla birlikte yukarı yönlü e, yükseliş eğilimi hızlandı diyebilirim. Bu alana baktığımızda özellikle destek fan çizgilerinin çok verimli şekilde çalıştığını görebiliyoruz. Bu sekiz yirmi altı dibinden sonra özellikle e, Merkez Bankası, Bankası için e, Cumhurbaşkanı tarafından verilen bir açıklama vardı. E, faiz e, sinyalleriyle ilgili. E, buradan sinyali veriyorum, faizler düşürülecektir demesiyle birlikte burada bir e, ikili dip yaptıktan sonra dolar Türk lirası hacimli bir şekilde bu fan, fan çizgisinin üzerine çıktı ve sekiz kırk dörtlerdeki pullback ile birlikte bir üst bölge olan sekiz doksan bir seviyesine doğru fiyatlandırmayı sürdürdü. Tabii bu bölge içerisinde ben yine bir e, satışın gelebileceğini bekliyordum. E, sekiz seksenlere doğru özellikle. E, bu siyasi gerilim biraz daha bu seviyelerde e, devam edince artık fan çizgisinin de tabii e, teknik analizde yapabileceği bir şey kalmadı. Ve dokuz sıfır beş kuruşluk seviyesindeki aldığı bir hacimli alışla birlikte fiyatlanmayı anlık olarak dokuz otuzlu seviyelere doğru getirdi. Artık bu bölgeler için e, ne düşünebiliriz diye sorduğumuzda bu bölgelerde dokuz altmışlı seviyelerin bu alanlar içerisinde karşımıza çıkabileceğini ben e, düşünüyorum. Zira geçmişine baktığımızda fan çizgilerinin yine burada çok e, başarılı bir şekilde çalıştığını ben söyleyebilirim. Birçok teknik analizde de ben kendim kullandığım için E, tabii e, sadece buna bağlı olan sinyaller değil, verdiği diğer yan sinyallerle birlikte e, indikatörler ve e, formasyonlar olsun veya da price action'ların verdiği bana sinyallerle birlikte çok verimli bir çalışma e, sunduğunu burada söyleyebilirim. Dolar Türk lirası için de e, görün, görünüm maalesef e, pozitif diyemiyorum. E, yükselişler sürecek. E, özellikle Perşembe günü e, ya da Çarşamba günü, şu an tam hatırlayamadım. Tekrar bir Merkez Bankası'nın toplantısı olacak faizlerle ilgili. Geç, geçen haftalarda e, alınan, e, görevinden alınan üç e, kurmay bakan, kurmay yardımcılarının da görevinden alınmasıyla birlikte e, faiz e, düşürümünün sanki sinyali verilmiş gibi oldu. Şu anki fiyatlanma bununla ilgili diyebilirim. Yarın e, daha sert fiyatlanmalar da gelebilir. E, para kurulunun to- toplantısına yaklaştıkça, e, zaman daraldıkça buradaki fiyatlanmanın daha hızlanacağını ben düşünüyorum. Tepede dokuz altmış seviyesinin yatırım tavsiyesi olmadan teknik analiz e, görünümü çerçevesinde değerlendirmeye aldığımızda bu bölgede bir e, beklentim kendi adıma benim mevcut. E, tabii momentuma baktığımız zaman e, güçlü bir momentum hala karşımıza çıkıyor. İndikatörler bu alan içerisinde oldukça şişmiş ve riskli bir durumda. Hızlı bir fiyatlanmadan sonra tabii e, yüksek e, bir geri çekilme riski de mevcut. Özellikle e, gündelik bazda baktığımızda hemen hemen e, bir geri çekilme yaşamadan özellikle sekiz yirmilerden e, dokuz otuzlara doğru fiyatlanmış bir dolar Türk lirası bu alan içerisinde görebiliyoruz. Hakkımızda hayırlısı, bir süre daha izlememizde fayda olacaktır. Veya da işlem açacak arkadaşların da bu bölgede çok temkinli işlem açmalarında fayda olacağını düşünüyorum. Şu an gece için bir kar satışı bu bölgede gelecek olsa da sabah özellikle saat dokuzdan sonra yükselişine tekrar devam edebileceğini ben e, kendi analizlerim doğrultusunda düşünüyorum. Arkadaşlar bugün de bu kadar e, kısa bir şekilde e, vakti fazla uzatmadan analizleri sizlere aktarmak istedim. E, önümüzdeki günlerde yine e, fırsat olan ürünlerde e, video analizler paylaşmaya çalışacağım. Özellikle e, fırsat e, sunanlarda F X Forex tarafında işlem yapan arkadaşlar için. Bunları da yine sosyal medya üzerinden, Twitter üzerinden paylaşımlarını sürdürüyorum. Dileyen buradan takipte kalabilir. E, anlık bildirimler daha hızlı düşüyor. E, YouTube'da da tabii akşamları videolar yapmaya çalışıyorum. Bunların da biraz e, süre, zaman alma gibi bir sorunu var. Dolayısıyla fırsatlar geç gelebiliyor.
Ee, bunu da dikkatinize sunarım. Ee, bugünlük bu kadar. Önümüzdeki günlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar.